Merhaba, Firewall Destek Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben İlhan Çiçek. Bu videoda FortiGate Firewall'unuzu Active Directory ile entegre ederek kullanıcı grubu bazlı güvenlik politikaları oluşturmanın bir yolunu öğreneceğiz. Yani F S S O Polling Mode kurulumunu adım adım göstereceğiz. Eğer siz de ağ güvenliği üzerine içerikleri takip etmek istiyorsanız şimdi kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. F S S O yani FortiGate Single Sign-On. Kullanıcı kimlik bilgilerini ağda algılayarak kullanıcıya veya gruba özel erişim kontrolü sağlar. Polling Mode ek bir agent yüklemeden doğrudan FortiGate'in domain controller üzerindeki event logları okumasını sağlar. yedi nokta altı nokta üç ile birlikte Polling Mode yöntemi sadeleştirilmiş ve daha güvenli hale getirilmiştir. Gereksinimler. Öncelikle bazı ön koşullar var. FortiGate cihazınız ile domain controller arasında network erişimi sağlanmalı. Domain controller ve FortiGate cihazı arasında T C P yüz otuz dokuz, T C P dört yüz kırk beş, T C P yüz otuz beş ve dinamik R P C portları açık olmalı. Domain controller üzerinde event log servislerinin düzgün çalışıyor olması gerekli. Sıra geldi FortiGate üzerinde pooling konnektörümüzü oluşturmaya. Bunun için öncelikle bir kullanıcı oluşturmamız gerekiyor. Admin kullanıcısını kullanabileceğiniz gibi bu iş için sadece özel olarak log admin tarzında bir kullanıcı oluşturabilirsiniz. Bu kullanıcının da event loglara okuma yetkisi gerekiyor. Yani event log reader yetkisi gerekiyor. Evet, şimdi FortiGate üzerinde pooling konnektörümüzü ekleyelim. Bunun için Security Fabric altından External Connector'e geliyoruz. Create New diyoruz. Pool Active Directory diyoruz. Server'ımızın I P adresini yazıyoruz. Sırf bu iş için oluşturmuş olduğumuz kullanıcıyı yazıyoruz. L D A P server'ımızı ekliyoruz. Eğer L D A P server'ın nasıl ekleneceği ile ilgili bilginiz yoksa kanalımızdaki videolardan L D A P server eklemeye de bakabilirsiniz. Ve burada User and Groups altından bizim kullanacağımız kullanıcı adı ve grupları seçmemiz gerekiyor. Add Selected diyorum. Grupları da seçiyorum. Örneğin bilgi işlem ve muhasebe grupları. Add diyerek buradaki kuralımı ekliyorum. OK butonuna basarak da bağlantımı tamamlıyorum. Bir iki kere refresh yaptığınızda eğer kullanıcı adı şifre bilgilerinizde yanlışlık yoksa Active Directory konnektörümüz up olacak. Evet, gördüğünüz gibi Active Directory konnektörümüz şu an up oldu.
Burada artık bunu görebiliyoruz. Peki şimdi bunu aktif ettik. Kullanıcılarımızı nereden göreceğiz? Logon olan kullanıcılarımız nereden gözükecek? Ona bakalım. Onun için de dashboard'un altında Firewall User Monitor var. Eğer burada sizde Firewall User Monitor gelmiyorsa Add Monitor deyip buradan User yazdığınızda zaten geliyor. Firewall User'ı buraya ekleyebiliyorsunuz. Şimdi tekrar Firewall User Monitörümüze gelelim. Şu anda herhangi bir kullanıcım burada gözükmüyor. Bunun sebebi herhangi bir şu anda bir e, oturum açma işlemi yapmadığımız için bir kullanıcı gözükmüyor. Burada kullanıcılarımızın düşebilmesi için e, domain ortamında kullanıcıların logon eventlarının düşmesi gerekiyor. Bu eventlar düştüğünde firewall cihazımız gidip bu eventları okuyarak kullanıcı oturum açmış ya da kapatmış takip edebiliyor. Şimdi örneğin önce domain controller'ımızı bir oturumumuzu kapattım. Ben domain controller'ımızı da arkada tekrar şimdi oturum açacağım. Önce onun gelmiş olduğunu göstereceğim. Domain controller'ımda oturum açtım ve arka tarafta bir tane de client üzerinde oturum açıyor olacağım şimdi. Evet, client'ımda da oturum açıyorum. Burayı bir refreshleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi admin kullanıcımla oturumumu açmıştım. Admin kullanıcımın bilgileri buraya geldi. Admin kullanıcım administrator olarak sadece eklemiştim. O geldi. Ee, ama mesela örneğin muhasebe grubunda olsaydı burada user grupta muhasebeyi de görecektim. Ya da bilgi işlem grubunda olsaydı bilgi işlemi de görecektim. Şimdi diğer kullanıcım da e, oturum açıyorum. O da gelecek. Evet, o da geldi. Gördüğünüz gibi o da user bir kullanıcısıydı ve bilgi işlem grubunda ve aynı zamanda da user bir olarak biz ikisini de eklemiştik. İkisini de artık burada görebiliyoruz. Kullanıcımızın hangi I P'den geldiği, ne kadardır bağlı olduğu, ne kadarlık bir trafik ürettiği ve metodunun ne olduğunu buradan görebiliyoruz. Böylelikle biz artık Security Fabric altından Fabric Connector olarak sistemimize Active Directory'mizi ekledik ve kullanıcılarımızı artık Firewall User Monitor'da görebiliyoruz. Ve bunlara göre de birazdan kuralları nasıl yazacağımızı gösteriyor olacağım. Hata durumları ve troubleshooting. Eğer kullanıcılar görünmüyorsa Domain Controller ile FortiGate arasındaki bağlantıyı test edin. Event logların düzgün çalıştığını doğrulayın. Kullanıcının login olmuş olması ve logunun Event Viewer'da yer alması gerekir. Firewall'da zaman senkronizasyonu kritik. Saat farkı varsa sorun olabilir. Ekranda görmüş olduğunuz diagnostik komutlarıyla da C L I ekranından testlerinizi yapabilirsiniz.
Biraz önce yapmış olduğumuz işlemler sayesinde artık bizim firewall cihazımız kullanıcılarımızı tanımlayabiliyor. Bunun için FortiGate Single Sign-On özelliğini kullanmış oluyoruz. Peki şimdi bunları bir, bir policy'de nasıl kullanacağız, ona bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda bizim iki tane kullanıcımız var. Birisi user sıfır iki, birisi administrator. Administrator sadece kendisi gelmiş. Burada herhangi bir gruba üye değil. Ama user sıfır iki kullanıcımız muhasebe grubuna üye. Şimdi bakalım biz bunu kuralda nasıl yazabiliriz? Policy Object altında geliyoruz. Firewall Policy'ye geliyoruz. Normalde bizim kullanıcımızın çıktığı internet politikası buydu. Client'ımızın I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta yüz on sekiz. Hemen bakalım client'ımızın I P adresini teyit etmek için. Evet, client'ımızın I P adresi iki nokta yüz on sekiz. Peki şimdi biz kuralda kullanıcı bilgisini nasıl kullanacağız? Tıklıyoruz, edit diyoruz kuralımıza. Burada normalde biz ne yapıyorduk? Firewall'umuz source adresine, source portuna, destination adresine, destination portuna bakarak işlem yapıyordu. Şimdi bizim source I P adresimiz var ama bu source I P adresinden biz kullanıcı da doğrulamak istiyoruz. Yani kullanıcı, doğrulanan bir kullanıcının internete çıkmasını istiyoruz. Bunun için de User F S S O grubun altındaki kullanıcılara bakacağız. Burada dediğim gibi kullanıcı ya da grup seçebiliriz. Biz muhasebe grubu için bunu yapabilirken ya da e, kullanıcı bazlı da bunu yapabiliriz. Biz burada ne yapmışız? User bir, User iki, muhasebe, bilgi işlem gibi kullanıcıları buraya eklemişiz. Örneğin biz User iki için bu kuralı yazalım. User ikiyi seçtik. OK dedik. Alt tarafta herhangi bir şey değiştirmiyorum. OK butonuna basıyorum. Böylelikle ne yapmış oldum ben artık? iki yüz on sekiz I P'sinden gelen hem de user sıfır iki olan kullanıcılar için bu kural geçerli olacak. Şimdi, şimdi şöyle yapalım. Buradan gelelim client'ımıza. Client'ımızda bir internet açalım. Şöyle yapalım. Kendi kanalımızı açalım. Evet, kanalımız açıldı. Kanalımızdan bir de şöyle video başlatalım isterseniz. Trafik oluşması için. Evet, arka tarafta videomuz da başladı. Şimdi bakalım tekrar kuralımıza. Firewall policy'mize geldik. Kuralımızda bir trafik üretiyor. Sağ tıklayalım. Show Matching Log ya da Show in FortiView yapabiliriz. Tıklıyoruz. Show in FortiView diyorum. Şöyle Cloud'dan FortiGate cihazına seçiyorum. Bakın gözük, burada artık ne gözüküyor? User sıfır iki kullanıcısını ben görebilir duruma geldim. Burada Kuralımıza sağ tıklayıp Show Matching Log ya da Show FortiView dediğimizde kullanıcı adımızı görmemiz lazım. Gördüğünüz gibi ben Show Matching Log dedim. Burada artık benim kullanıcım gözüküyor. User sıfır ikinin hangi sitelere gittiği, hangi application kullandığı, işte kuraldan geçmiş mi ya da hangi kuraldan geçmiş, bunu artık görebilir duruma geldim. Aynı şekilde gelip FortiView Source'a geldiğimde de ben artık buradaki kullanıcılarımı görebilir durumda olacağım. Evet, kuralımızda user sıfır ikiyi kullandık. Burada istersek artık muhasebe ile ilgili bir e, grubu da kullanabiliriz. Bu tamamen size kalmış. Kullanıcı bazlı ya da grup bazlı kendi kurallarınızı siz de kendi yapınıza uygun bir şekilde belirleyebilirsiniz. Burada örneğin marketing bölümüne YouTube erişim engeli verirken işte bilgi işlem bölümüne YouTube için izin vere-, vereceğiniz bir kural tanımı yapabilirsiniz. Bu videoda FortiGate yedi nokta altı nokta üç sürümünde FortiGate Single Sign-On Polling Mode entegrasyonunu baştan sona inceledik. Artık kullanıcı kimlik bilgilerine göre güvenlik politikaları yazabilir ya da kullanıcı gruplarına göre güvenlik politikaları yazabilirsiniz. Active Directory entegrasyonunu kolayca yönetebilirsiniz. Bu tarz teknik eğitimlerin devamı için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Firewall Destek Merkezi kanalına abone olmayı unutmayın. İleri düzey FortiGate eğitimleri için katıl butonuna tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.